Geçtiğimiz dönemlerde Çorumspor amigoluğu yapan Hasan Gözübüyüklü, Hüseyin Nalcı ve Şevket Reis, ortak paydalarının Çorum olduğunu ve Çorum için mücadele edecek olan Çorum Belediyespor'u destekleyerek takıma katkı sağlayacaklarını, kapalı tribünde şimşekler olarak yer alacaklarını söylediler.
Biz daha önce de bizden destek istendi. Gerek Muzaffer Başkan, gerekse Zeki Gül Başkan tarafından ama biz şunu söyledik. Çorumspor'un e, profesyonel liglerde olduğu sürece biz başka bir takıma destek vermemiz yanlış olurdu. Çünkü ben Çorumspor'un acı veya zulüm ekmeğini yedim. Bunu inkar etme şansım yok. Ve ben Çorum'da da herkes Kuru Hasan olarak değil. Ee, biz daha önce de bizden destek istendi. Ee, gerek Muzaffer Başkan, gerekse Zeki Gül Başkan tarafından ama biz şunu söyledik. Çorumspor'un e, profesyonel liglerde olduğu sürede biz e, hani başka bir takıma destek vermemiz yanlış olurdu. Çünkü ben Çorumspor'un acı veya zulüm ekmeğini yedim. Bunu inkar etme şansım yok. Ve ben Çorum'da da herkes Kuru Çaylı Hasan olarak değil, Amigo Hasan olarak bilir. E tabii biz e, içimizde de şöyle bir ümit var ki hani biz ileride isim değişeceği gibi o hevesle de tüm arkadaşlarımız zaten biz bunları söylüyor. E, ileride böyle olacağına inanıyor. Rengi falan değişti. Tabii burada biz desteğimizi vereceğiz. E, gerek sevdiğimiz insanlar var yönetimde. İşte futbolcular için de bizi, abi bize yardımcı olun. Başta takım kaptanlarımız e, ve bizi her zaman destekleyen Fatih Özcan Bey. Biz tabii şehrimiz için de destek vereceğiz ama burada bir e, iki gündür gazetelerde falan çıkan, işte genellikle sanal alemde çıkan e, şeyler de bizi biraz değil tam üzdü. Biz de şimdi destek istedim. Biz kendi arkadaşlar aramızda güzelce konuştuk. Şunu söyledik. Dedik ki arkadaşlar gönüllü e, bize tribün liderliği yapmak isteyen var mı dedik ve bu işte de tecrübeli olan gerek Hüseyin arkadaşım gerekse Şevket arkadaşım diğer arkadaşlarımızdan görüşünü aldık. Bu arkadaşlarımızı ön plana çıkardık. Tabii bizim her arkadaşımız bizim için bir değerdir. Bir tribün lideridir, tribün amigosudur ama e, şimdi bizim diğer bir taraftan da tabii ki iki yıldır hizmet etmiş e, iki tane arkadaşımız var. Onlar da bizim arkadaşımızdır. E, Fatih Bey Erdoğan arkadaşımız. Onlar da yani şöyle bir imaj verildi ki yani biz geldik de onlar dışlandı diye böyle bir şey yok. E, biz sadece dedik ki kapalının işte sağ bölümünde biz alacağız. Orada biz sadece bir grup olarak tüm stadı kapsayan bir şey değil. Ee, diğer arkadaşlarımız da maratonda e, bu işi yapacaklarına yaptığımız toplantıda e, idarecilerimiz yanında söz verdiler ama e, idareciler gittikten sonra biz bu işi yapmayacağız dediler. Biz e, iki yıllık e, emek verdik, karşılığını alamadık ama maaş mı konuştular, para mı konuştular? Hani ben arkadaşlarımı da suçlamak istemiyorum. Yani emeğinin karşılığını alamadıklarını söylüyor. Yani bunları çıkıp güzellikle konuşmalar lazım. Demeleri ki biz şunu bekleriz. E biz iki yıldır işte belirli bir şey vardı. Karınca karınca bize söz verildi. Biz orada. Yani şimdi herkes sanıyor ki ya işte geldiniz bu çocukların, bunu bize diyen yok ama insanlar öyle görüyor. Biz kimsenin eğer bu ekmekse, eğer onlar bu işten menfaatleniyorsa hani e, ki sanmıyorum, biz hemen çekiliriz. Biz yani ta, gider bir köşede otururuz ama böyle bir şey yok. Biz arkadaşlarımıza sadece şunu diyoruz. Gerek Şevket arkadaşım gerek Hüseyin, biz dedik ki arkadaşlar biz burada maaşlı amigo veya şulu amigo değiliz. Ama biz şunu söyledik, açık konuşuyoruz, tüm Çorum duysun. Biz deplasmana giderken bize imkan verilmesi lazım. Yani ne Şevket arkadaşım ne Hüseyin ve ne diğer arkadaşım cebinden para harcamaması lazım. Biz yıllardır bize sahip çıkmayan yönetimler vardı. Biz para istediğimizde bizde para yok dediler. Biz arabalardan para topladık. Bunu inkar etme şansım yok. Ben kırk altı yaşındayım, bunu açık ve net konuşuyorum. Belediyenin verdiği arabalar ama bunda herkesin haberi vardı.
Başkanların da haberi vardı, idareciler de. Biz bunları yaptık. Bunlara eyvallah. Yani itiraz olan da o zaman vermezdi. Bize de hiç problem kimse yaşatmadı. Biz desteğimizi yine söylediğim gibi e, Fatih Hocam Bey'e de ben buradan e, teşekkür ediyorum. Futbol adına gerçekten eğer insanlar değer bilirse Çorum halkı, Çorum futbolunu seven insanlar Çorum için bana göre bir değerdir. E, genel kaptanımız Hamdi Şık yıllardır burada futbol oynanmış. E şimdi genel kaptanlık yapıyor. E, dediğim gibi e, en az on on beş tane Çorumlu var. Bunlar hep biri bir değerdir. Artık Çorum halkı da yani başta biz olmak üzere artık yani rengimiz kırmızı ya, tamam biz Çorumspor'u ölene kadar unutmayacağız. Bu ayrı bir şeydir ama birlik beraberlik olursak e, ben aşamayacağımız bir güç yok. Çünkü bugün ilçe ve köy takımlarının e, bırakın e, liglerde oynadıkları var. Biz hala bölgeselde üçüncü ligde her sene aynı senaryolarla karşılaşıyoruz. E, şampiyonlar. Ne şampiyonlar kardeşim? Bizim en kötü yerimiz P T T Lig olmalı. E bunda da tabii ki genellikle birçok gazetemiz var bunlar e, ve televizyonlarımız ve sizlerin şu güzelliği, yani bizlere mikrofon uzatmanız, kamera tutmanız, bu ayrı. Güngör abiye de ben yürekten teşekkür ediyorum. Bunu siz de Çorum halkı için bir şeyler yapmaya çabalıyorsunuz. Radyonuzu, televizyonlarınızı sonuna kadar insanlara açıyorsunuz. Maç anlattırıyorsunuz. Tüm Çorum halkı sizi güzelce dinliyor. Dakika dakika. Yani bunlar bir değerdir ama bunlar bilmeyen insanlar zaten bilmez. Bir şeyden anlamaz. Benim işte söylemek istediğim yani gerek Erdoğan arkadaşımız gerek Fatih arkadaşımız da çıksın söylesinler. Biz kimsenin ekmeğiyle veya yerine gözü... Çünkü ben zaten bu şehir beni yıllardır kabul etmiş. Ben Amigasan'ım. Bunun aslı asları yok. Ben Amigasan'sam yıllardır bu işi koşturmuşum. Ama ben bu iki birbirinden değerli arkadaşım ve daha Pereira arasında birçok arkadaşımız var bu işe gönül vermiş. Biz yani yürekten bu işin içinde varız bu saatten sonra. Elimizden geleni yapacağız. İçeri ve dışarı bizim için önemli değil. Biz her yere gittik. Biz sizler de biliyorsunuz yıllardır e, ne bileyim bugün belki e, adamın Buhara'da e, Saat Kulesi'nden Buhara'ya gitti arabaya, ya araba rahat değildi diye otobüs, belediyenin otobüsüne biz binlerce kilometre gittik. Ben Çorum halkına da en son şunu söylüyorum. Birlik ve beraberlik olmamız lazım. Değerin birini kaybettik. Çorumspor bizim için bir değerdi. Çünkü ben buralarda büyüdüm. bin dokuz yüz seksenlerde burada toprakken ben kale arkalarında top topluyordum. Gelelim buraya, birlik olalım, beraberlik olalım. Yani biz sahip çıkalım.
Kimseye karşı bir yerine geçmemiz veyahut da yerine almamız gibi bir şey söz konusu olamaz. Biz bu saatten sonra Şimşekler Kulübü olarak sadece takımımıza vereceğimiz desteği ve takımımıza verebileceğimiz gücü düşünüyoruz.
Bizim kimsenin ne gözünde ne parasında hiçbir şeyinde gözümüz yok. Biz gerçekten tür, türbün sevdalılarıyız. Ben yıllardır sizler de takdir edersiniz ki Çorum Genç Fenerbahçeler Dernek Başkanlığı'nı yapıyorum. Deplasman benim hayatım oldu. Yani aynı şekilde onu da son iki sezondur Çorum'daki e, yıllardır kendini adamış Amigola, Hasan abimiz öncülüğünde, Hüseyin kardeşimiz olsun yıllardır Çorum Spor peşinde koşmakta. Ama biz bir karar almıştık.
Çorumspor amatör birinci lige, Bal Ligi'ne demiyorum bak, özellikle bunu belirtmenizi isterim. Amatör birinci lige düştüğü takdirde ha bizim için Çorumspor bitti mi? Hayır, bitmedi kesinlikle. Gö- gönlümüzdedir bu. Ama e, şu an için Çorum Belediyespor üçüncü ligde olduğu için ve Ulukavak Bal Ligi'nde olduğu için sonuçta e, iki takımımıza da gönülden destek vereceğiz biz. Ben diğer bir konuya değinmek istiyorum. Özellikle Çorum'daki taraftar gruplarına buradan seslenmek istiyorum. Genç Fenerbahçeliler olsun, Çarşı grubu olsun, Ultra Aslan olsun. Her ne kadar e, tuttukları takımları sevdalığını bildiğim için söylüyorum. Her yere deplasmanlara giderler. Gönülden se- sevdalar, saygı duyuyorum. Biraz da memleketimiz için uğraşsınlar. Hep birlikte birlik beraberlik olalım. Çorum tribünlerinde de derdimiz de sevdamız da Çorum sloganıyla çıkalım. Biz yine bu sene e, geçenlerde bahsettiğimiz gibi Kapalı'da yerimizi alacağız. Şimşekler grubu olarak. Özellikle de ilk iç, iç saha maçında, yani Trabzon Sebat, Akçaabat Sebat maçında Kapalı'daki yerimizi alacağız. Tüm Çorum halkını bekliyoruz yani desteğini. Herkese de gönülden başarılar dilerim.